on beş Aralık Pazar arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonları. İstanbul'da soğuk, kapalı, yağmurlu bir hava. Zamanı. Lütfen kanalıma abone olup yorum, beğen yaparsanız arkadaşlar çok çok seviniriz. Emeğimizi karşılığında alırız. Sağ olun. Elleriniz dert görmesin. Yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz her zamanki gibi, var olun. Hatalarımız, eksiklerimiz oluyor. Affola. Eleştirileriniz başımızın üstüne ama hakaret yok. Arkadaşlar Zincirlikuyu'dayız. Zincirlikuyu mezarlığı Türkiye'nin en büyük mezarlıklarından biri. Her canlı ölümü tatacak. Bugün niye geldik buraya arkadaşlar? Bu pazar yağmur. Bu mezar yaptırdığımız arkadaşların e, ücretini vereceğiz. Çoğunu bitirmişler. Dün söz verdik. Artık yağmur mağmur geleceğiz, kar. Laf ağızdan çıkar. Birazdan e, mezarının sistrasına da bakacağız. Kimin mezarı? Cesur yürekli, tarihi örnek olan Kütahya Valisi Ali Faik Ozansoy'un <laughs> mezarı çok kirliydi, çok bakımsızdı. Yaklaşık yetmiş yıldır mermer artık işlemiş içine, çok kötü durumdaydı. Kimsesiz mezarlığı gibi. Onun için yapmaya başladık. <laughs> Bakalım ne durumda. Hem de mezarcı arkadaşın da <laughs> ücretini de vereceğiz. Ondan sonra evet arkadaşlar, mezarlıklar gerçek hayat anlatır. Hayat burada başlar. Evet, mezarlıkta toprak ana herkese şöyle toprak ana herkese burada eşit davranır. Yok generalmışın yok. Büyük iş adammışın yok. Başbakanmışın yok. Bakanmışın yok. İmparatormuşsun yok. Kralmışın. Toprakta herkes eşit arkadaşlar. Toprak herkese eşit davranıyor. Toprağın altı için diyoruz, evet. Yüzlerce çam ağacı. Evet, yağmur çok yağmıyor arkadaşlar. Böyle sel götürmüyor. Yağıyor işte. Görüyorsunuz, harika temiz bir hava. Evet, pazar. İnsanlar kabrini ziyaretine geliyor. Tüm ölmüş insanların, bizde aramızdan ayıranlara Allah'tan rahmet, mekanları cennet olsun. Arkadaşlar şurada kulübeyi görüyorsunuz ya. İlginç bir şey. Geçenlerde öğrendim. Mezarcı arkadaş söyledi. Şu kulübede arkadaşlar iki vardiya nöbet tutuluyor. Kime nöbet tutuluyor? Şurada Çok ünlü bir iş adamının mezarı başında. Şu gördüğünüz kulübede maaşlı tabi. Ki var diye nöbet tutuyorlar. <laughs> Arkadaşlar şaka gibi. Temel fıkrası gibi. <laughs> Adamın mezarı başında iki var diye nöbet. Neyini koruyorlarsa, ne, naaşını mı çalacaklar koç gibi? Mermeri mi götürecekler? Allah'ım sen affet günahlarımızı. Şöyle düşün, bir mezar abi. Kulübe koymuşlar. İki işçi çalıştırıyorlar. İki görevli. Vardiyalı mezarı koruyor. Ya gerçi iyi bir şey. O insanlar ekmek yiyor ayrı da ama arkadaşlar ya. Evet, Sadri Alışık <laughs> gördük. Oradan nur içinde yatsın. Tesadüfen gördük arkadaşlar. Bu mezarlıkları bir gün güzel bir şey yapmak lazım ya. iki üç çekim yapmak lazım. Güzel, profesyonelce. Evet, bu da hanımı. Nur içinde yatsın arkadaşlar. Buraya da çeşme yaptırmışlar. Geçen de çekmiştik herhalde. Türk sinemasının beyefendi, güzel insanları Sadri Alışık ve Çolpan İlhan Hayratı. Evet. Anne şefkattir, baba devlettir. Vay. Bakalım su akıyor mu arkadaşlar? Ulan akıyor be. Bravo be. Evet. Birazdan arkadaşlar güzel yürekli insan Kütahya Valisi. Evet. bin dokuz yüz on beş Ermeni tehcirine Kütahya'daki Ermenilere on binlerce kadın, çocuk, yaşlı, masum, genç e, tehcire yollamayıp hayatlarını kurtardı. E, ve görevinden alındı. Suikaste uğramaması amcasının paşa olmasındandı. E, öyle üç dört tane cesur yürekli insan çıkmıştı. E, onlar Lice Kaymakamı, kaç tane daha Konya Valisi, onlar Teşkilat-ı Mahsusa tarafından suikaste uğrandılar. Evet. Bunlar da arkadaşlar, bunları da temizleyeceğiz inşallah sonra. Bibi Ozansoy bin sekiz yüz doksan bir. Ee, bunlar herhalde kardeşler arkadaşlar. Tarihe bakarsanız doğum tarihi bin sekiz yüz doksan bir. Evet. Birazdan burada ayrıntılı çekim yapacağız arkadaşlar. Evet. Ya da şimdi çekelim ya.
Evet, gelmişken evet arkadaşlar, mermerler pırıl pırıl. Bu gördüğünüz yerleri doldurmuşlar sağ olsun. Buralar hep boşluktu, görüyorsunuz. Mermer araları doldurulmuş. Evet, şöyle temizleyelim elimizle. Gerçekten mükemmel bir insan. Evet arkadaşlar, bunun fotoğrafları, videoları var. Simsiyahtı artık mermer içine işlemiş o pislik damarlarına. Normalde bir iki defa yerine üç dört defa sistra yapıldı. Tertemiz. Gene burada boşluklar vardı arkadaşlar. Doldurmuşlar. Evet. Şurayı da boyayacaklardı. Boyamışlar. Evet, siyah. Faik Ali Ozansoy şair. Kütahya valisi yazmıyor. Doğuş bin sekiz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz elli. Demek ki o ya kız kardeşi on beş yirmi yaş var ya da oğlu mu bilmiyorum ama yakın akrabaları. Onların mezarlarını da temizleyeceğiz arkadaşlar. Bir de şuradaki şeyleri yapacağız. Biraz hava şey olsun. E, peyzajı yapacağız. Bunlar çıkacak. Görüyorsunuz. Toprak kurtlanmış, çürümüş. Bunları değiştireceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz çürümeler. Bunları da yenileyeceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Gerçekten burada yatan cesur, insanlığa ders veren, örnek veren. Evet, yüz yirmi yıl yaklaşık geçmiş arkadaşlar. yüz on beş yıl. bin dokuz yüz on beşten sonra insanlar gelip ziyaret ediyor mezarını. Üstelik de bir Anadolu Ermenisi olarak her sene Toros Akbar'ım, Toros Apik ve e, bir Tokatlı Akbar'ımız, onlar hep gelir. yirmi dört Nisan'da ona burada hem hoca getirirler hem papaz, dualar okunur. Of, yağmur, yağmur hızlandı arkadaşlar. Evet, gerçekten mezarcı arkadaşı bekliyoruz. Evet. Faik Ali Ozansoy gerçekten nur içinde yat. On binlerce kadın, çocuk, yaşlı, masum insanı ölüm yolculuğuna yollamadın Deir Zor çöllerine. Gerçekten Ermeni halkı, hatta tüm insanlık sana minnettardır. Oo usta, ne haber? <laughs> İyi misin? Eline sağlık, harika olmuş ya. Ellerin dert görmesin. Aralar dolmuş, ne güzel.
Maşallah.
Aynı hizaya geldi.
Evet evet. Şunlar, şuralar hep şeydi. Yukarı aşağı harika olmuş.
Buraların hepsi spiral, bak şunların hepsi uçları bak spiralle hep buralara bak görüyor musun?
Dolmuş, evet, görüyorum. Evet evet.
Ovali var.
Evet evet. He şey şuralar.
Oralara bak, buralara hepsi görüyor musun?
Hep işçilik. Evet arkadaşlar.
Daha güzel.
Bunlar hep işçilik, harika. Elleriniz dert görmesin ustam. Bir arada bunu yapacağız hava güzelirse.
Şimdi
Şey de güzel olmuş. Yazı eline sağlık siyah şey olarak. Bu boyalar döküktü değil mi şey? O da tabi tabi.
buralar havalar kurusun bir tane geçeceğiz önünden da.
Ha anladım. Arkadaşlar ıslak havalar iyice kurusun. Bunu Nisan'da da Mart'ta da yaparlar. Güneş açsın.
Sen yirmi dört değil miydi?
He, evet evet.
O, o zamana kadar güzel bir boya gider bize.
Ve yirmi dört Nisan'dan önce burayı da yapacağız. O boyayı da bir daha geçecek üstünden. Ama eski halini görenler arkadaşlar biliyor. Gerçekten çok işler acısı, kimsesizler mezarlığı gibiydi. Sağ olsun arkadaşlar var ya, elleri dört görmesin. Gerçekten de böyle güzel yürekli insan hak ediyor her şeyi.
Ben, ben çıktım.
Arkadaşlar akrabalarını bulamadık ya.
Bilmiyorum be ya.
Bilen varsa torunları, torunların çocukları, dedeleri. Lütfen bize bir yardımcı olun. Ozansoy soyadında kimseler varsa bir irtibat kuralım ya onlarla. Onlara ne kadar teşekkür etsek vefa borcunu ödeyemeyiz arkadaşlar gerçekten. Evet, Faik Ali Ozansoy nur içinde yatsın.
Daha
Mekanı cennet olsun. Allah ondan
on sene bir şey olmaz.
razı olsun. Gani gani. E, gerçekten insanlık ona minnettardır. Bu kadar e, cesur ölümü göze alıp on binlerce insanı kurtarmış, nur içinde yatsın. Evet, e, mezarcı ustamız diyor ki bu mermerler diyor on sene diyor böyle kalır diyor. E, on sene sonra bir daha yaparız inşallah. Allah'ın izniyle.
on sene rahat gider rahat.
Tabi tabi ama bu şeyler güzel olmuş. Arkadaşlar buralar hep kırıktı, araları boştu. Bunları yapmasan zamanla dağılır, mezar ortadan ikiye de gider değil mi? Tabi tabi eğer bu arkadaş tabi arkadaşlar bakın şuraları yapmasaydık boydan boya ne olacak bu mermerler yetmişi zaten ellenmemiş bakın. Bunlar gitgide açılacaktı, açılacaktı. Bir bakacaktım mezar üçe ikiye bölünmüş. Bu sefer daha çok masraf çıkacaktı ve bakın buralar hep böyle sağ olsunlar ince bir işçilik. Bu mezarcı ustalardan da Allah razı olsun. Hem fiyat konusunda hem işçilik konusunda kendi işleri gibi vicdanlarını ellerine koyup e, öyle iş yaptılar. Normal böyle burada yüzlerce iş alıyorlar. Onlarda para, ticari problemi yok. Burayı daha bir özenle daha bir şey yaptılar. Ben durumu izah ettiğim için onlar da biliyor gerçi, duygulandılar. Onlar da her sene biliyor. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar gerçekten. Ne diyeyim arkadaşlar? Böyle güzel yürekli insanlar, dürüst insanlar, cesur insanlar tarihe böyle iz bırakıyorlar az da olsa. Onlara hepsinden Allah razı olsun. Saygıyla, hürmetle anıyoruz. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Şöyle.
Evet, görüyorsunuz. Böyle bir nostaljiyle size veda edelim. Ellerinize sağlık. Kendinize iyi bakın. Kışın üşütmeyin. Bol C vitamini ve spor yapın. Hareketli bir yaşam izleyin. Herkese sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, yağmur hızlandı. Ustam eline sağlık. Çok iyi olmuş ya. Vallahi şu aralar şeyler. Faik Ali Ozansoy nur içinde yatsın. Mekanı cennet olsun gerçekten. Onu saygıyla anıyoruz. Minnetle anıyoruz. Allah razı olsun ondan. On binlerce Kütahya Ermenisini tehcirden kurtarmış. Eğer akrabaları varsa onlarla da tanışmak istiyoruz. İnşallah torunları, torunları, çocukları. Cesur yürekli insan rahat uyu, nur içinde yat. Ermeni halkı ve tüm dünya insanları insan olan sana minnettardır. Tarihe bir iz bıraktı, güzel izler bıraktı. Seni daima anacağız. Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim. Turgay, Allah'a emanet ol.